God morgon. Macaristan Buda, Budapeşte'e gidiyoruz. Tam bir rezaletti yani. E, sadece iki kontuara çıktı havalimanında ve gerçekten iki yüz üç yüz kişi vardı sırada. Yani uçak saati yaklaştıkça diğer kontuarları da açtılar ama sadece iki vardı. Herkes stres oldu, hani uçağa alınmayacak mıyız falan diye. Hani ben gidip sordum birkaç defa, hani benim uçağım bu saatte az kaldı ve ben sıranın en arkasındayım falan diye. Allah'tan aldı, e, diğer şey kontuarlar da açtılar. Öyle ancak gelebildik yani, uçağın kalkmasına yarım saat kala geçtik diğer tarafa. Nihayet yani gelebildik buraya.
Rezillik, rezillik.
Evet, rezillikti gerçekten.
Böyle bir şey.
Uçağa biniş tam bir kaos. <laughs> Bazıları maskesini takmak istemiyor. Hani uçağa binince takmak istiyor. Çünkü İsveç topraklarında hiçbir kural yok. Onlar da zaten uçağa binince takmak istiyor. Şimdi de birini uçağa almıyorlar maskesi yok diye. Çok garip. Hello. Thank you.
New flight, it's almost impossible for us to change that flight plan. So when you receive the text message with a new flight, unfortunately you have to stick to that flight. So we cannot change it again for you because there are almost no seats. So in the meantime, you can contact my colleagues at transfer desk number two. Once again, it's very busy over there. And in the meantime, keep a close eye on your tele, uh, mobile device.
Evet, maalesef uçağımız iptal oldu ve bunu biz hani önceden öğrenmiyoruz. Uçağa binmek için hepimiz sıraya durduk ve tam o sırada dediler ki uçak maalesef cancel dedi. Herkes bir şok oldu böyle. Herkes böyle şok oldu yani, neye uğradığımıza şaşırdık. Uçak normalde gidebiliyor ama dönemiyor. Sırf bir tane fırtına geldiği için normalde biz gidebiliyoruz, sıkıntı yok. Ama sırf bu bir gideceğimiz uçak dönemiyor diye onların keyfine göre biz gidemiyoruz. Çok saçma.
Şu an sırada duruyoruz burada. Aşırı bir kuyruk var. Ana baba günü bura. Bütün uçuşlar iptalmiş Amsterdam'dan.
Esra ne diyor biliyor musun?
Ha.
Sırf bir tane fırtına yüzünden <laughs> uçak mı? Sırf bir tane fırtına yüzünden uçak düşebilir, Allah korusun.
Ama gidebiliyormuşuz. Sıkıntı yokmuş ki.
Bizim sıkıntımız yoktu.
Zaten inerken de çok türbülans vardı.
Problem o.
Bayağı sallandık iki saat boyunca.
Ben gözümü kapadım. İnince öyle bir sert indik, aklım çıktı.
Ha, <laughs> bayağı sert indik gerçekten.
<laughs>
Çok göz görmüyordu. Çok fazla sis bulut vardı. Şimdi sırada duruyoruz. Bakalım bize uçak, otel ayarlayacaklar mı artık?
Zaten bu sıra biter, yarın olur.
Herhalde yarın gidebileceğiz.
Yani bu sıranın ucu yarını gösteriyor bence.
Benim arkadaşım var. Buraya gelin geldi. <laughs> Sürekli Amsterdam'a çağırdı bizi. O kadar, nasıl, annem diyor ki nasıl içten istediyse diyor. Burada mahsur kaldık diyor. Ay bakalım, size sonra geri döneceğim.
Bavul da yok.
Evet, bavulumuz da yok şu anda yani bu kıyafetlerle duruyoruz. Hani bilmiyoruz nasıl olacak. Evet, bir buçuk saat oldu ve hala buradayız. Kaynak yapmaya çalışanlar oldu. Ee, baktım gitmiyorlar. Bağırmak zorunda kaldım. Yani sıraya girecekseniz sıraya durmanız lazım diye. Bu arada sıra daha da uzun oldu. Yani sonu görünmüyor, o kadar uzun. iki kilometre falan var yani. Sonra bir tane daha aile vardı. Öndeki genç kızlar var. Onlar da söyledi. Hani sıraya duracaksanız en arkaya gidin diye. Biz enayi miyiz yani, buraya durduk. Bir buçuk saatte duruyoruz şu anda. Sinirlendik zaten, tepemiz tasımıza at. Tepem tasıma tasam ne?
Tepemin tasını attırmayın.
Tasını attırdım. Ha. Yok, tepemizin tasını attırdılar zaten, onlar daha da böyle attırmasın diye.
Tuz biber.
Aynı tuzu biber olmasın. Yani bu kadar, o kadar durdum yani, onları asla göndermezdim yani.
<laughs>
Aşkısı. <laughs> Evet, e, bayağı bir saat oldu ben video çekmeyeli gerçekten. E, çok fazla şey oldu. En son nerede kaldık hiç? Evet, biz e, boşu boşuna o sırada durmuşuz. Çünkü e, automat bilgisayarlar varmış. Oradan aslında yapabiliyormuşuz. İşte biz ne sorarsak soralım sürekli bize sırada durmamızı söylediler. Ee, yani biz normalde ben o bilgisayar kısmına kendim yapmıştım. Ama bilmiyorduk hani o bilgisayarlar için o sırada durduğumuzu. Çünkü o sıranın sonunda vardı o bilgisayarlar. Ama havalimanının başka yerlerinde de vardı o bilgisayarlar. Hani biletlerimizi çıkarabiliyorduk orada.
Bize işte şey verdiler, e, oteli bedava verdiler. Havalimanı oteli bir gece konaklamalı. Daha sonra bir tane e, hediye çeki vermişler. Havalimanında bir restoranda yirmi dört saat içinde kullanabiliyormuşuz o çeki bir yemek olarak. E, işte öyle yani. Bu arada şey, tüm Hollanda'da fırtına ve hani kırmızı alarm verilmiş. Kimseye dışarı çıkmasını istemiyorlar. Bana böyle bir mesaj geldi. Hani bir uygulamadan falan gelmedi. Bildiğiniz öyle çıktı yani. Bir mesaj falan şey.
Bu devlet gönderiyor.
Evet, devlet gönderdi. Evde kalın acil durumda.
Deprem mesajı gibi.
Aynen deprem mesajı gibi evde kalın çıkmayın falan diye. Acil durumda da yüz on ikiyi arayın diye. Şimdi biz e, şeye bineceğiz. Shuttle'a bineceğiz. Havalimanına gideceğiz on dakika. Yemek yiyeceğiz. Orada H and M falan da vardı. Mağaza falan. Orada biraz geziniriz dedik. Çünkü o iki üç saat odada dinlendik biz biraz. Çünkü bayağı saatlerdir uykusuzuz. Hani bilseydik böyle olacağını keşke.
Önce otuz dakikayla başladı dinlenmemiz. <laughs>
Aynen dedik ki otuz dakika bir dinlenelim. Ondan sonra baktık gözlerimiz gidiyor. Çünkü saatlerdir gerçekten uyumuyoruz. Yani yirmi saati geçti uyumayalı. Fırtına inanılmaz yani gerçekten. Hiç böyle bir fırtına görmedik hayatımızda. Havalimanına gideceğiz. Orada böyle A V M gibiydi dış kısmı. Oraya gezeriz, yemek yeriz, karnımızı doyururuz. Öyle yani. Çekeyim anne kız. Evet, biz şimdi havalimanı çıkış kısmındayız. Biz buradan gelmiştik sabah. Burada bir sürü restoran var. İşte Burger King falan diğer restoranlar var. Bu tarafta da şey var. Ee, trenler vesaire var. Şehir içi, şehir dışı ve yurt dışı. Şimdi size şurada şuradan okuyabilirsiniz. Brüksel'e, Paris'e falan tren var. Ama hepsi şu anda e, iptal edilmiş durumda. O yüzden trenler gitmiyor ama buradan hani binip de Brüksel'e veya Paris'e gidebiliyorsunuz. Evet, şimdi burada tren istasyonlara geldik. Burası Amsterdam'ın se-, e, sentrum merkezi. Şimdi şurası Brüksel, şurası Paris. Ondan sonra şurası Berlin. Başka ne vardı? Ha, burası da Frankfurt, Köln. Böyle değişik yani. Ha, Düsseldorf, Almanya. Çok garip. İsveç'te böyle bir şey yok yani. Bir burada görüyoruz. Ve son saniye burada Londra'nın olduğunu da gördük. <laughs> O neydi kız? <laughs> Çok zor yürüyoruz. Bize şöyle bir temizlik kiti verdi otel. Şöyle. E, çünkü bavullarımızı vermediler. E, yeniden check-in yaptığımız için. O yüzden bavullarımızı anca gece alabileceğiz Budapeşte'de. Şöyle diş fırça ve diş macunu. E, jilet ve şey e, shaving cream. Türkçesi aklıma gelmedi. Şöyle bir deodorant var. Pek bir kokusu yoktu ama. E, tarak. Ee, aa, moisturizer. Şey, krem de koymuşlar. Ay, krem lazımdı. Krem. Ee, ondan sonra şampuan. Ee, evet, şampuan. Daha sonra aa, şey e, makyaj temizleme mendili de koymuşlar. Evet, burası bize vermiş oldukları oda. Size biraz şöyle göstereyim. Best Western'de kaldık bu arada. Fir, e, şey zincir bir firma. Hani bilinen Hilton Otel falan var ya. Onun gibi. Şöyle biraz dağıttık. Bugün ertesi gün olduğu için. Şimdi çıkış yapacağız. Şöyle. Manzara bu şekilde. Fırtına bugün yok. Pek fazla, normal bir esinti var. Şöyle. Evet, şurası banyo. Şöyle. E, duşu da bu şekilde. Şimdi biz bu otelden çıkış yapacağız. Ee, şey geleceğiz. Amsterdam'a geleceğiz. Bugün hava biraz güzel. O yüzden, o yüzden Amsterdam yeni videoya başlayacağım. Ee, bu videoyu da ayrı atmayı düşünüyorum. Kaldığımız oteli biraz şöyle göstereyim.
Bu da şu otobüsle havalimanına gidip gelebiliyoruz. Ee, sadece on dakika falan sürüyor. Şöyle güzel havayı göstereyim. Keşke bu hava dün de olsaydı. Şimdi Amsterdam merkeze doğru gidiyoruz. Burası da kaldığımız otel. Karşı tarafta burada e, McDonald's var. Dün herkes oraya gidip geliyordu. Şimdi hava, e, havalimanına gidip havalimanından e, metro alıp merkeze gideceğiz. Orada da yeni videoya başlayacağım. E, kanalıma abone olup bir yorum da bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz.